Sunumu yaparken, sizlerle birlikte olurken büyük heyecan duyuyorum.
Samsun Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Samsun Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu tarafından düzenlenen Amatör Futbola Hizmet Ödül Töreni renkli görüntülere sahne oldu. Törende Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan'a desteklerinden dolayı teşekkür plaketi, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda şampiyon olan futbol takımlarına, futbola vefa hizmet verenlere kupa ve plaket ödülleri verildi. T R T Spor Spikeri Cüneyt Ersan'ın sunumuyla gerçekleşen ödül töreninde konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan şunları söyledi.
Bu şehir çok şanslı bir şehir çünkü birçok alanda sayabiliriz ama özellikle spor alanında az önce Sayın Vekilim de bahsettiler. Büyük ve çok önemli, dünya çapında Avrupa'nın belki de en iyisi diyebileceğimiz çok önemli tesislere, altyapıya sahip bir şehir. Ama bu yapılar olurdu, fiziksel imkanlar olurdu, binalar olurdu da ruh olmazdı ya, işte bizim şehrimizde o ruh da var. Dolayısıyla amatör spor kulüplerinde yetişen çocukların milli takımlarda nice başarılar, başarılara imza attığına defalarca kez şahitlik ettik. Özellikle Samsun'dan nice önemli sporcuyu bu anlamda bizler yetiştirdik. Dolayısıyla ben bugün bu salonda bulunan yavrularımızın, belki bugün bu salonda olamayan ama gönlü bizimle olan nice çocuklarımızın ve onların ailelerinin de sizlerin bu gayretine ortak olacağına ve ileride çok büyük başarılara imza atacağına gönülden inanıyorum.
AK Parti Samsun Milletvekili Ersan Aksu, şehrimiz gerçekten bir spor şehri diyerek şunları söyledi.
Gerçekten amatör ruh son derece kıymetli. Bu ruh Samsun'da geçmişte çok büyük futbolcular, çok büyük sporcular yetiştirdi. Ve inanıyorum ki bu akşam buradaki gençlerimizin coşkusu ve heyecanı da ve bu kadar yoğun bir katılımı da onu gösteriyor ki biraz önce izlediğimiz yeni açılan sahalarla, halı sahalarla ve yine yüzme havuzlarıyla ve tüm spor yatırımlarıyla şehrimiz gerçekten bir spor şehri.
Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan ise şunları söyledi.
Tüm spor kulüplerimizle beraber toplanmıştık. Bu akşam ama futbolun gecesi. Büyükşehir Belediyesi olarak bu yıl yardım yapmış olduğumuz, katkı sağlamaya çalıştığımız kulüplerimizle bir araya gelmiştik. Ama futbol tabii Samsun'da tüm ilçeleriyle, kulüpleriyle gençlerimiz açısından önemli bir yeri var. Kulüplerimize destek veren, kıymet veren çok kulüp, çok değerli kulüp yetkililerimize ben teşekkür ediyorum. Sizlerin spor yapmalarını, sizlerin güzel yerlerde spor yapmanızı ve bir hobi oluşturmanızı sağladıkları için biz de elimizden geldiğince destek veriyoruz. İlçelerimizdeki semt sahalarımızı yeniliyoruz. Az önce Sunu'da gördüğünüz hem Canik'te hem Atakum'da hem İlkadım'da yeni spor tesislerini Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Allah nasip ederse etap etap bunları açacağız. İlkadım'daki tesisimizde hem yüzme havuzu var, hem spor salonu var, hem fitness salonları var. Çok amaçlı bir tesis. Sizlerin cıvıl cıvıl koşuşturmanızı bekliyor. Yine Atakum'da iki tane spor tesisini hayata geçireceğiz. Yine sizlerin hizmetinde olacak orası da. Bir de yine Canik'teki derelerdeki futbol sahası da bitme aşamasında, inşallah onu da en yakın zamanda faaliyete geçirmiş olacağız. Yüzme havuzları ile alakalı taşıma ihalelerimizi yaptık. Şimdi ilçelerimizdeki çocuklarımızı yüzme bilmeyen kalmasın diye yüzme havuzlarına taşıyoruz. Sizlerin tabii ilçeler arası müsabakalardaki sıkıntılarınızın farkındayım. Şimdi onların da çözümü noktasında bir çalışma içerisindeyiz. En yakın zamanda onları da duyurur. Sizleri sıkıntısız bir şekilde spor salonlarına nakillerinizle alakalı işlere de başlayacağız. Şehrimizin markası Samsunspor'un parlayan yıldızı altında yıldızınızı daha da rahat parlatma ihtimali olan gençlerimizsiniz.
TASK Başkan Vekili ve Samsun A S K F Başkanı Şener Aydın, gecede ödül alan sporcu ve ailelerini tebrik ederek şunları söyledi.
İlimiz yaklaşık on bir ay resmi müsabaka oynanan bir spor şehridir. Yaklaşık yüz resmi, on iki resmi lig kategorisinde yaklaşık yirmi bin faal sporcu müsabakalara katılmaktadır. on ve dokuz yaş grubunda gayri resmi olarak futbolun anaokulunu ve kreşini açtık. Tüm bu oynanan müsabakalar sonunda son on yıldır amatör futbol adına Türk futboluna adımızı kabul ettirdik. Emeği geçen bütün kulüp başkanlarıma, teknik adamlarına tekrar teşekkür ediyorum.